Ya bir çeksene delikanlı. Biden iki.
Bitlis Ticaret ve Sanayi Odası Başkanı Davut Tezcan ve C H P'li bazı üyeler Bitlis T V mensuplarını tehdit etti.
Sen verme televizyona, o zaman biz seninle görüşürüz.
Biz buradayız yani.
Tamam.
Tamam mı? Böyle hani millet
Sen yarın bu akşam televizyona verme, seninle görüşürüz.
Aynen çektim bu. Tehdidini aynen çektim yalnız.
İşte bak onu yayınlayacaksın.
dokuz Haziran'da C H P heyetinin Bitlis ziyaretini takip eden ve görevini yapmaya çalışan Bitlis T V basın mensuplarımızı Bitlis Ticaret ve Sanayi Odası Başkanı Davut Tezcan ve C H P'li bazı üyeler sözlü hakaretler ve tehditlerle televizyon kanalımızı, çalışanlarımızı ve kişileri hedef göstererek görevlerini yapmalarını engelledi.
Ya bir çeksene delikanlı. Biden iki.
Sen verme televizyona, o zaman biz seninle görüşürüz.
Biz buradayız yani.
Tamam.
Tamam mı? Böyle hani millet
Sen yarın bu akşam televizyona verme, seninle görüşürüz.
İşimi yapıyorum ben beyefendi.
C H P'li Faik Öztrak ve Veli Ağababa'nın başkanlığında Bitlis'i ziyarete gelen heyet ilk olarak Bitlis Ticaret ve Sanayi Odası Başkanı Davut Tezcan tarafından karşılandı. Daha sonra Ticaret ve Sanayi Odası'na giden heyet burada bir basın toplantısı gerçekleştirdi. Bazı haber ajansları özel olarak davet edilirken Bitlis T V personellerimizin toplantı odasına girişi engellenmeye çalışıldı. Tüm engellemelere rağmen işini yapmaya çalışan görevli personelimiz heyeti takip etmeye devam edince esnaflarla yapılan görüşme esnasında bazı C H P teşkilat mensuplarınca personelimizin kayıt alması engellenerek üstüne yüründü.
Aynen çektim bu. Tehdidini aynen çektim yalnız.
İşte bak onu yayınlayacaksın.
Bu da yetmezmiş gibi kayıt almaya devam eden Bitlis T V personelimizi gören Bitlis Ticaret ve Sanayi Odası Başkanı Tezcan tehdit ve hakaretlerine devam etti. C H P'li heyet içerisindeki milletvekilleri bu duruma sessiz kalırken Bitlis T V basın mensuplarımız bu şartlar altında görevini sürdürmeye devam etti.
Ya bir çeksene delikanlı. Biden iki.
Sen verme televizyona, o zaman biz seninle görüşürüz.
Biz buradayız yani.
Tamam.
Tamam mı? Böyle hani millet
Sen yarın bu akşam televizyona verme, seninle görüşürüz.